Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz dava dilekçesi kontrol formu. Bu kontrol formunu ben Sayın Avukat Kemal Vural Doğan'ın web sitesinden alıp kendime uyarladım. Kendisine bir defa daha teşekkür ediyorum. Burada bu kontrol formu, yani iddia ediyorum ki hangi baroda olursanız olun, baro derslerinde size bir dönem ya da bir yıl boyunca gösterilecek tüm konulardan daha verimli ve daha pratik olacağını düşünüyorum. Şimdi izninizle başlayalım. Dava dilekçesi kontrol formu, yani bu kontrol formu, yani bu checklist tüm başka disiplinlerde uygulanmaktadır. Özellikle tıpta ve mühendislik alanlarında bu kontrol listesi çok işe yaramakta. İnsanların sistematik düşünce yapısına izin vermektedir. Hemen başlayalım. Öncelikle bir numara. Bu arada bu sunumu aşağıdaki linkten alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize uyarlayıp yine kullanabilirsiniz. İlk olarak uyuşmazlığın hukuki vasıflandırılması var. Bu kısaca bir hukukçu neyi nerede aradığını ve bulacağını bilmelidir. Örneğin haksız fiilden mi kaynaklanıyor, sözleşmeden mi kaynaklanıyor, satımdan mı kaynaklanıyor? Burada ben birkaç örnek verdim. Hani şu ana başlık olarak belirteceğiz. Aşağıda örnekler olacak. Mesela birbirine karışan kavramlar var. Mirasın denkleştirilmesi mi, muris muvazası mı? Menfi tespit mi, istirdat mı? İşte memur muamelesi şikayet mi, icra mi, iptal mi? Öncelikle bunu güzel bir şekilde bir tespit etmemiz, saptamamız gerekmektedir. Buna dikkat edelim. Evet, ikinci kontrol listemizdeki unsur dava öncesi sorunlu başvuru. <laughs> Bakın arkadaşlar, sorunlu yazmışım, aslında zorunlu olacak. Zorunlu başvuru gerekip gerekmediği. Arkadaşlar bu acayip popüler. Özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Mesela arabuluculuk, dava şartı arabuluculuk, dava şartı arabuluculuk bir sürü arttı. Hele bir Eylül ayındaki değişikliklerden sonra buradaki bahsettiğimiz menfi tespit ve istirdat davası da arabuluculuk konusu içine girdi. Öncelikle arabuluculuk olacak mı olmayacak mı? Buna bir bakmanız lazım. Ceza hukuku bakımında uzlaştırmaya girdi mi, girmiyor mu? Ya da uzlaştırma işlemi hiç yapılmış mı yapılmamış mı? Bazen soruşturma aşamasında bu fark edilmiyor arkadaşlar. Böyle ben çok gördüm. Kovuşturma aşamasında yapılabiliyor. Yani unutulmuş olabiliyor savcılık tarafından ya da kanun değişikliği olmuş olabilir. Ya da sehven bir hata olmuş olabilir. Buna dikkat edeceğiz ceza hukuku bakımından. Tüketici hakem heyeti sınırı içerisinde mi? Arkadaşlar yani hakem heyeti sınırları her yıl artıyor enflasyondan dolayı. Buna dikkat etmeniz lazım. Bu da çok önemli. Sigorta şirketine başvurulmuş mu? Mesela bedeni ve cismani zararlarda sigorta şirketine başvurma şartı var. O olmadan bir doğrudan dava açarsanız, tabii arabuluculuk şartı da var.
Bu olmadan da gidip başvurursanız usulen ret yiyebilirsiniz. Mesela idareye başvuruda bulunulmuş mu? Veka ücreti açısından ya da bir alacak açısından idareye başvuru zorunluluğu var. 30 gün içerisinde idare susarsa ancak o idare işlemi iptalini açabilirsiniz. Noterden yazılı ihtarname çekilmiş mi? Ya bu mesela bazı konular da var. Kira hukuku, belki ecrimisile tanıyor. Bunu öyle diyebiliriz. Şimdi arka üçüncüsü görev. Görev tabii kamu düzenindendir. Tahkim şartı var mı? Bakacaksınız. Mahkeme görevli mi? Tabii bu her zaman her alanda dava şartı olduğu için yani ön incelemeye kadar değil, her zaman öne sürülebiliyor. Mesela en fazla asliye hukuk mu, asliye ticaret mi? Bunu çok yaşıyoruz. İcra hukuk mu, sulh hukuk mu? Mesela kira itirazın kaldırılması mı, itiraz iptali mi? Bu bakımdan görev çok önemli. Evet, yetki görevin diğer kardeşidir diyebiliriz. İkiz kardeşidir diyebiliriz. Tabii bu kamu düzeninden değil. Ancak yetkiye itiraz öne sürülmesi lazım. Bu checklist'i de kontrol ediyoruz. Kesin yetki kuralı var mı mesela? Seçimlik bir yetki söz konusu mu? 3 tane mesela farklı mahkemede açılabiliyor. Hangisi lehinize ise orada açmalısınız. Yetki itiraz yapacaksanız bunun süresi içerisinde yaptınız mı? Bunlara bakın, kontrol listesi. Evet, 5. Yargılama yöntemi. Birçok Türk hukukunda yargılama yöntemi var. Mesela yazılı yargılama mı, sözlü yargılama mı? Bu önemli. Çünkü iddia ve savunma genişletme yasağı buna göre değişiyor. Mesela tebliğ veya tefhimle başlaması. Ceza yargılarında tefhimle başlar duruşmaya girmezseniz. Özel hukukta icra hukuku hariç hepsi tebliğ ile başlar. Basit yargılama usulü mü? Mesela normal yazılı yargılama mı, basit yargılama mı? Burada sözlü yargılama yazdım da arkadaşlar, bunu son aşama olarak bunu silelim. Ceza yargısının basit yargılaması mı mesela? Seyri muhakeme var mı? Seyri muhakeme yapılmış mı? Yani seyri muhakemeye girmesi gerekirken seyri muhakeme işletilmeyen mekanizmada mı? Yargılama yöntemi önemli. Taraf teşkili. Hani kimler davacı, kimler davalı? Zorunlu dava arkadaşları var mı? Davanın ihbarı var mı? Asli müdahil, feri müdahil var mı? Bunlara da dikkat etmek lazım. Eksikse bunu davacı veya davalı olmanıza göre siz değerlendirebilirsiniz. 7. Süreler. Evet, bu önemli. Direkt artık bunu <coughs> söylemeye bile gerek yok. Hak düşürücü süreleri hakim resen dikkate alır. İstirdat davası 1 yıl ya da boşanma zinaya ilişkin süreler. Direkt hakim resen dikkate alır. Zaman aşımı arkadaşlar önemli. Her zaman öne sürülmesi gerekir. Çoğu zaman diyelim ya da. Süreler ne zaman başlar? Tefhim mi, tebliğ mi? Mesela hukuk mahkemelerde bir tane tefhim istisnası var. Süre tutum dilekçesi verildi mi? Ya bu süre tutum dilekçesi herkes hukuki garabet diyor ama arkadaşlar bir pozitif hukuk var. Bu süre tutum dilekçesini vermek zorundayız. Aksi takdirde bayağı büyük hak kayıplarına sebebiyet verebiliriz maalesef. <coughs> Evet, faiz var. Faiz hukuku bence En önemli hukuk alanlarından biri, ancak bize hiç fakültede gösterilmez. Pratik hukukta çok önemli yere sahip olduğunu düşünüyorum. Hele ki bu enflasyonist ortamda. Faizin başlangıç tarihi ne zaman itibaren başlar? İş hukukunda önemli. Özellikle iş hukuku çalışan arkadaşlar. Aslında haksız fiil hukukunda da önemli. Sözleşme hukukunda da önemli ama iş hukukunda daha da önemli. Hangi alıcı hangi faiz türü işletilmeli? Hepsine yasal faiz diyemeyiz. Bazıları reeskont, avans, bazıları mevduata yüklenen en yüksek mevduat faizi. Evet, icra inkar tazminatı. Mesela burada tabii çok fazla yazmışız. Özetle talep etmezseniz bunu vermiyorlar. İcra inkar tazminatı veya kötü niyet tazminatını talep etmesi lazım. Bunlar istenmesi lazım. Islah. Islah. Şimdi ıslah iddia ve savunma genişletilmesi yasağından tek istisnasıdır. Öncelikle ıslah mı talep arttırım dilekçesi mi? Bakın biri kısmi davada, diğeri belirsiz alacak davasında ön plandadır. Ön planda değil yani ona aittir yani. Talep arttırım belirsiz alacak, ıslah kısmi dava. Zaman aşımlarına dikkat. Islah yaparken de ıslah yapmadan evvel davanın ilk açılışında bile zaman aşımlarına dikkat edelim. Islah harçları ne kadar? Mesela bunların ödenmesi, kaleme hesaplatılması, eksik harçların yatırılması lazım. Aksi takdirde ıslahımız reddedilebilir. Uyuşmazlığın esası arkadaşlar buraya bilerek boş bıraktım. Burası yani dava dilekçesinin açıklama kısmı. Anahtar kelimelerle, anahtar kelimeler yani keywords'lerle not alabilirsiniz. Hukuki vakıalar burada anlatılır. Evet, 12 numara deliller. Deliller çok önemli. Yani buradan bir hepsini yazmanızı tavsiye ediyorum. Mesela hukukta deliller, kesin deliller ve takdir deliller olarak ayrılmaktadır. HMK'da da var, herhangi bir usul kitapçığında da var. Ben hani özetle aklıma gelen tüm delilleri burada yazdım. Yani bunları yazmanızı tabii bazıları hiç yok. Mesela gidip de CD çözüm tutanağını hiç bir itirazı kaldırılması davasında mesela öne süremezsiniz yani. Buna dikkat edelim. Delilleri unutmayalım. Fazla fazla yazalım gerekirse. İstem. Direkt dilekçenin özeti, sonuç ve talep kısmı diye tabir ettiğimiz yer. Buranın açıklama kısmına uygun olması lazım. Mesela ilk başta yazacağımız şey adli yardımlaşmışsınız, adli yardım kabulü. Ön ödeme, hani borçlar kanununda var, ön ödemenin kabulü. İkincisi mesela davanın kabulü. Neden davanın kabulü? Buraya tekrar tekrar yazmamız gerek yok. Hem hakimin okuması zorlaşır hem de açıklamalar kısmını tekrar etmiş oluruz. Mesela idari hukukuysa idari işlem iptali, ceza hukukuysa sanığın beraati ya da sanığın cezalandırılması talep burada yazılır. Onun dışında mesela öz olarak alacağın falanca tarihten itibaren sonuç ve talep kısmı öz olarak İşte falanca tarihten itibaren falanca faiz işletilerek davalıdan alınıp davacıya verilmesi. Ayrıca unutmayalım kötü niyet veya icra inkar tazminatı hükmedilmesi. Yargılama giderleri ve vekalet ücretinin karşı tarafa yükletilmesi. Yani bunu yazmasak bile olur. HMK gereği vermek zorundalar ama kesinlikle yazalım. Yani bazıları vermiyor. Yani avukata verilen bu ücreti fazla buluyor herhalde. Bazı yargıçlarımız maalesef bunu vermiyor. Evet, çok nadir bir hüküm arkadaşlar. Bunu ben gerçekten kötü niyetli bir şekilde istinaf edenlere veya dava açanlara, cevap verenlere, dava cevap veren olmaz da dava açanlara karşı talep ediyorum. Bu HMK'daki nadir hükümler disiplin para cezası, adli para cezası da değil. Sırf Türk yargısını boş yere meşgul ettiği için mahkeme disiplin para cezası hükmedilebiliyor. Bunu da ben bazen nadir de olsa belki 100 tane davada bir tane talep ediyorum. En son karar verilmesini saygılarımla talep ederim şeklinde bitirelim. Tabi arz ve talep etmiyoruz. Arz çünkü üst makam edilir. Askere giden arkadaşlar bilir. Saygılarımızı da sunduk. Vekaleten talep edeceğimizi söyledik. Arkadaşlar bu liste bu kadar. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Bu iddia ediyorum ben tüm hukuki en çetrefilli bir hukuki olayı bile bir masaya yatırmanıza, 4 sayfaya sığdırıp işin özünü anlamanızı sağlayacaktır. Tüm baro eğitimin ya da stajyer eğitim kurslarının, avukatlık okullarının özü aslında bu dilekçe, dava dilekçesi kontrol formunu zihninizde oluşturmanızı sağlamaktır. Hani biz ücretsiz şekilde faydalı olması dileğiyle paylaşıyoruz. Aşağıda linkte bıraktım. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız için e-mailimi biliyorsunuz. Oradan ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.